Hepiniz yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Şimdi bugün Fanatik grubundan bakacağız Paribu'ya. Fanatik'te bu hafta kupa maçları olduğu için hani neyin yükseleceğini, neyin düşeceğini size söyleyeceğim, açıklayacağım. Neye göre düşeceğini ve neye göre yükseleceğini de açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi Juventus'un önümüzdeki günlerde, yani yarın bir maçı var. Ve Juventus'un maçta 2 yenilgi almış. Ben onu hemen size göstereyim şu şekilde. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Şimdi Atalanta Juventus karşısında 4 galibiyeti, 2 beraberliği var. Yani Juventus karşısında derken yani oynadığı son 5 maçta, 6 maçta sadece Atalanta 4 galibiyet, 2 tane de beraberlik almış. Yalnız Juventus oynadığı maçlar karşısında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik almış arkadaşlar. Bu konuda kim yükselir ben size söyleyeyim. Maç başlayıncaya kadar Juventus yükselişe geçecek. Çünkü bu takımın performansı Galatasaray'da da aynı şekilde oldu. Maçın ilk yarısından itibaren Juventus Paribu'da düşecek. Çünkü Juventus gol attığı anda yükselişe devam edecek. Hani gol atmayacak gibi olursa siz Paribu'dan yatırımlarınızı kazancınızı alın arkadaşlar. Çünkü Juventus'un şuradan gördüğümüz üzere Atalanta'nın karşısında pek bir şansı yok gibi gözüküyor. Yalnız her şey olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Sırada Paris Saint-Germain var. Hemen onu da göstereceğim ben size arkadaşlar. PSG. Evet arkadaşlar. Yarın 22.15'te de Paris Saint-Germain Monaco ile oynayacak. Burada Paris'in şansı iyi değil arkadaşlar. Paris de aynı şekilde. Yarın Maç başladığı anda kazanıp kazanamayacağı şüpheli. Nasıl diyeyim ben size? Şöyle oranlara bakalım. Paris'e vermiş. Yalnız burada ters köşe olabilir. Bir de canlı maç olacağı için hani neden bunu size anlatıyorum? Siz bir yatırımcısınız. Paribu'ya yatıracaksınız. Şimdi Paris'e mi vereceğiz? İşte şuraya mı yatıracağız? Buraya mı yatıracağız diye düşünün diye söylüyorum. Şöyle baktığımız zaman istatistiklere, geçmiş maçlarında yani son 6 maçta Paris hep yenilgiye uğramış. Bir de şu anda kendi oynamıyor yani. Yenileceğini söyleyebiliriz bunun. Yalnız hep genelde kazandığında dış sahada kazanmış arkadaşlar. Yarın saat 22.15'e kadar Paris Saint-Germain'i yükselmeye devam edecek. Yalnız maç başladığı anda bir daha yükselecek. Maç başladıktan yarım saat sonra yavaş yavaş düşmeye başlayacak. Ne kadar yükseleceğini ben şimdi size açıklayacağım arkadaşlar. Bahsetmiştik. Juventus yaklaşık bir aydır iyiden iyiye yükselişler gösterdi arkadaşlar. 106 liradan 168 liraya kadar çıktı. Ve Juventus bugünlerde yavaş yavaş düşerken diyor ki şöyle bir sinyal veriyor. Alın. Benden siz coin alın diyor arkadaşlar. Juventus düşüyor. Neden? Alın diyor. Al sinyalini veriyor arkadaşlar. Yani şurada son 6 saatte baktığımız zaman en düşüğü 140, en yükseği 167 lira. Şu anki durum en yükseği 184 liraya kadar çıkmış. Ben size Juventus'un yatırım için gayet uygun olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Yine bunu alış satış yapın. Nasıl yapın bunu? Mesela örnek veriyorum ben size. Juventus alacağız. Aldık diyelim veyahut da aldık diyelim arkadaşlar. Juventus satmak istiyoruz. Örnek veriyorum. Ne kadar olabilir? Ben size söyleyeyim. Juventus 200 liraya bulur. En düşük 200 liraya bulur. 200 lirayı seçiyoruz bu şekilde. Şöyle daha ayrıntılı göstereyim ben size.
Siz bu şekilde düşüş sağladığına bakmayın. Juventus 200 lirayı seçiyoruz arkadaşlar. Şurada adeti giriyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum 100 adet. Ben de çünkü 100 adet alacağım Juventus'tan. 100 adet alacağım. Satacağım tutarı işaretliyorum. 200 lirayı yazıp 100 lira yazıp sat tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Sat tuşuna bastığımız zaman, ben almadığım için söylüyorum. Şu anda bakiye olmadığı için, başka bir coin'e yatırdığım için parayı orada gözükmüyor olabilir. Şimdi buradan da açık emirler veriyorsunuz arkadaşlar. Paribu'nun güzelliği çok iyi. Burada size şurada size geçiyor arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde ayarladıktan sonra sat diyorsunuz. Buraya kaydoluyor arkadaşlar. Alış yaptıktan sonra. Ve siz telefonu elinize alsanız da almasanız da Juventus 162 liraya çıktığı zaman 200 liraya çıktığı zaman otomatik olarak satabiliyor. Ve bu şekilde de kar edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Paris Saint-Germain'e bakalım. Buna geldiğimiz zaman arkadaşlar bu da aynı şekilde. Paris'in en çok yükseleceği bakalım hemen. Şu anda 299 göstermiş. Son 24 saatte 232 liradan 299 liraya çıkmış. Paris düşmeye başlayacak biraz. Paris yükselmeye başladığı zaman olacağı fiyat şu arkadaşlar. 300 lira. Bu bizim 310 lira diyelim biz buna mesela. Buraya kadar çıkacak. Hani Paris almaktansa Juventus almak daha mantıklı diye söylüyorum ben size. Yalnız Paris yükselişte. Hani temkinli olun birazcık. Bunda da satarken yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kaç paraya satacağız mesela? Ne kadar olduğu zaman satacağız? Örnek veriyorum ben size. 350 liraya çıkar Paris. Neden? Şu anda çünkü bütün maç programlarında favori olarak Paris gösterilmiş arkadaşlar. Ben size Paris alın diyorum. Neden? Çünkü Paris'in oranı çok yüksek. Gücünüz varsa alın tabii. Şimdi örnek veriyorum. Yine tekrardan açık emirlerden size tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bunu bilmeyen çok arkadaşım var. Koşulu piyasayı birbirine karıştırıyorlar. Ama ben kısa yolunu söylüyorum size. Mesela 350 lira olduğunda 100 tane Paris coin'i satacağız arkadaşlar. Şuraya yazdık. Satışa geçtik. Şuraya 350 lira olduğu zaman 1000 adet veyahut da 3 adet, 5 adet, 10 adet olan coin'imi sat diyorum arkadaşlar. Şöyle sat dedik arkadaşlar. Sat dediğimiz takdirde burada almadığım için ben alacağım ama. Açık emirlere geçiyoruz. Buradan açık emirlerden görebiliriz. Bir emir daha verebiliriz. Hani 2 emir, 3 emir verebiliriz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Yalnız hani limitinizin olması lazım. Örnek veriyorum ben size. 1000 tane coin'iniz vardır arkadaşlar. Burada 1000 tane coin vardır. Bu 1000 coin'den 500'ünü satacaksınız. 500'ünü 350 liraya çıktığı zaman sat diyorsunuz. Şöyle. Geri kalan 500 lirasını da açık emirlere düştükten sonra zaten burada şurada artı işaretinde gözükür. Mesela 300 400 olduğunda satacağım diyorsunuz. Aynı şekilde yapıyorsunuz. Buradan onaylıyorsunuz. Buradan sat diyorsunuz. Açık emirlere bakıyorsunuz. Oraya düştüğü anda tamamdır arkadaşlar. Ben size Paris Saint-Germain'i ve Juventus'a yatırım yapmanızı istiyorum. Ama benim favorim Paris. Kazanacağına inanıyorum arkadaşlar. Bize kazandıracağına da inanıyorum. Çünkü bu kupa maçı. Juventus son zamanlarda çok kötü oynadığı için ona pek güvenmiyorum. Yalnız Paris'e güveniyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Bana destek olun. Lütfen. Sizden bir beğeni de olsa bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın. Ben cevaplıyorum. Genelde cevaplamaya çalışıyorum. Aklınızda bir soru takılırsa cevaplıyorum. Veyahut da istediğiniz bir video olursa lütfen yorumlara yazın. Ben paylaşmaktan hiç çekinmem. Hepiniz hoşça kalın. Hepiniz sağlıkla kalın. Hepinize hayırlı kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.